İslam'da bilim ve teknoloji nerede başlar, nasıl başlar, e, nedir e, İslam'ın bilimle ilgisi?
O, o, o konuda um, farklı düşünceler var. Ama sanırım en kabul edilen düşünce Abbasi dönemiyle e, e, geldiğini e, düşünülüyor. E, e, ve en baştan Abu Cafer el-Mansur, ikinci Abbasi e, halifesi, e, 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 kendi devletin propagandası için e, bilim bizde, biz bilimi destekliyoruz e, ve onu gösterebilmek için çok sayıda kitap, ilk olarak Pehlevice'den, ondan sonra onun akıbetinde, evet, evet, e, e, eski Yunanca'dan e, e, kitaplar çevirtmiş e, halife.
Halifesi. Pehlevice eski İranca.
Süryanice Yunanca'dan önce değil mi?
Doğrudur ama e,
Süryanice mi, Aramca mı?
Süryanice Aramca'nın bir e, kolu, istersen, yani e, Urfa diyalekti.
Kolu.
E, ondan sonra e, yani bazı kitaplar ilk olarak Süryanice'ye e, çevriliyor. Ondan sonra e, Arapçaya çevriliyor.
Evet. Ondan sonra Arapçaya geliyor.
Esasında e, e, Süryani literatüründe bilim tarihi çok büyük bir oyun, e, rol oy, oynamıyor.
O, yok, hiç, hemen hemen hiç yok ya.
Evet, çok
Süryanice'de mesela Okyanus hakkında bir kitap var. Ya ben Yunanca'dan tercüme edilen kitapları Süryanice'de açık söyleyeyim görmedim.
evet, evet. Evet.
Yani Süryanilerin kendi yazdığı, işte Bar Hebreus'u düşün. Onun Okyanus kitabı falan filan var bende. Ama oradan Araplar alıyorlar bunu. Kendilerine kaynak. Fakat bir şey söylemek istiyorum Peter. Bu Arapların bilime ilgi duymaları hatta Abbasilerden bile önce başlıyor. Emeviler zamanında bile tercümeler var.
Ee, mesela bir, bir örnek verebilir misiniz? <laughs>
Mesela neydi o Kindi denen adamcağızın yedi yüzlerde yaptığı çeviriler var.
Yani, yani El-Kindi sekiz yüz yetmiş üçte ölen bir insan, yani Abbasi devletinde
Abbasiler ne zaman başlıyor?
yedi yüz ellide başlıyor.
yedi yüz ellide ha.
Evet, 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 evet.
O zaman.
Şimdi yani ve, yani bazı rivayetler var.
Fakat mesela deniyor ki, bir de denir ki ben evet.
Mesela Halid bin Yazid konusunda, yani Emevi hanedanından bir bir emir, ama onları efsanevi olarak görüyorum yani.
Evet. Bir de şey diyorlar. E, peygamberin dostları arasında bir genç vardı. Kuş şeklinde bir dünya haritası yaptı.
Evet, evet.
Bundan e, ne var elimizde?
Bu, bu da sadece o rivayet takımından.
Yani el, el, yani rivayet, rivayet esasında.
Rivayet şeyde. Bu arada şunu söyleyelim.
Yani esasında bu um, Dimitri Gutas'ın um, tezi, yani Abbasilerin uh, uh, um, derdi idi.
Bilim.
Uh, bilim, bilim.
Büyük ölçüde öyle ve işte Ma'mun zaten koskoca enstitü kurduruyor adam.
Evet, evet.
Dur bir, bir, bir dinleyelim abi Allah aşkına Peter'i.
Tamam.
Ee, Abbasi halifesi devletinin propagandası, tanıtımı evet, evet. ve gücünü göstermek için bilime, kitaba önem vermeye başladı. Her şey böyle başlıyor. İkinci halifeyle başlıyor. İkinci Abbasi halifesi. Sonra
Sadece çevirilere değil, başlı başında özgür eserlere önem verildi. Ve bu belki bir yüzyıl devam etti. Direkt doğrudan Abbasi hanedanından destek bilime. Ve ne destek, ne destek ama çok büyük meblağlar söz konusu burada. Mesela İbn Ebi Usaybe'nin meşhur tıp tarihi kitabında gösteriliyor. Harun Reşid'in kendi has doktoruna verilen paralar ve elbiseler, hediyeler, inanılmaz bir servet harcandı bilim için. Yani Bohtişo'nun aldığı hediyeler.
bu bilim evinin kuruluşu o zamana mı denk gelir?
Evet. Ma'mun, Ma'mun kurdu değil mi? Ma'mun kurduruyor. Beytül Hikme'yi.
Evet, evet, evet. Ama um, yani Beyt-el Hikme sadece bir kütüphane değil.
Araştırma enstitüsü.
Birden fazla kütüphane vardı. Ve ve he, ama özellikle Bağdat'ta, merkez Bağdat ve evet.
Hatta Şam'da bile varmış Beytül Hikme'nin şeyi. Evet.
Yani Hazinetul Hikme, Darül İlm gibi e, kuruluşlar vardı. Yani sadece de, sadece Beyt-el Hikme değil.
Değil.
Yani bir, bir, bir sürü e, kuruluş vardı.
Tercümelerin bütün bu kuruluşlarda mı yapılıyor tercümeler?
Yani farklı yerlerde, yani kütüphanede yapılabilir veya evde yapılabilir. Mesela Hüneyn bin İshak en meşhur evet. çevirmen, bir Süryani. Bir aile şirketi olarak çeviri yapıyordu. Özellikle Galen'in hemen hemen bütün kitaplarını çevirdi.
Evet.
Peki bu kitaplar, bu Yunan Yunan kitapları oraya gidişi nasıl oldu?
Direkt Yunanca'dan Arapçaya.
Yani nereden orada bunlar toplanmışlar, çevrilmeye başlamışlar? Hangi yolla gitmişler oraya?
Yani bilinen şekilde Hüneyn bin İshak kendisi Bizans'a gelmiş. Yani herhalde Konstantinopolis buraya gelmiş ve bir süre kalmış buralarda. Yani kitaplara or, burada edinebildi veya başka yollardan, yani hediye olarak Bizans'tan
Fakat yani sınır zaten. Sınır. O sınır, evet, gelenler var.
hediye olarak gelenler var.
Harun Reşid'e ta şeyden Avrupa'dan.
Bir de buradan siyasi nedenlerle kaçanların e, Harran'a gidip orada çok sayıda kitabı da götürdüğü söylenir ya, o yüzden sordum.
Valla Harran'da e, ta eski Yunanlar zamanında Harran'ı çok beğenip İran'a seferle gidip dönerken aa ben burayı çok sevdim deyip orada kalan adamlar var.
Kalanlar var.
Orada. Fakat e, bu Arapların tercüme faaliyetine girdiysek bu e, sadece Bağdat'ta değil. Bu giderek artıyor. Bir sürü yerde yapılmaya başlanıyor.
Ben, ben bunu söylemek istiyorum. Yani e, ta İbn Sina'nın zamanına kadar Bağdat merkez.
Yani on birinci on birinci yüzyıla kadar.
Merkez.
Evet, evet, evet.
Merkez.
Yani dünya çapında tek yer esasında bilim için. Ve orada mesela en başta El-Kindi dediğiniz gibi yani felsefe alanında özellikle.
Evet.
Ondan sonra Al-Farabi, Al-Farabi'nin öğrenci sayılabilen Yahya bin Adi ve öğrencileri. Eninde sonunda Bağdat'tan yayılıyor. Özellikle Meşrik'e, yani İbn Sina'nın yerleri, Ray, Hamadan, İsfahan gibi yerler.
Yani İran, İran'ın kuzeyine doğru gidiyor.
Evet, evet. Orta Asya'ya doğru yayılıyor.
Evet, evet. O, o, o şehirlerin yıldızları parlamaya başladı, başlıyor. Kahire'de önemli. Hı hı.
Önemli merkez. Doğru.
Mesela bunu söyleyebiliriz. Çok önemli bir yazma var. var. Paris Bibliothèque Nationale'da. Bağdat Ekolü'nün felsefe kitabı Kahire'ye götürülüyor ve Bağdat'ta kaçan İbn Suvar denilen bir filozof bir yazma yazıyor. O Mısır'da kalıyor. Çünkü Kahire çok önemli ve etkili olmaya başlıyor. Ve Fransızlar bir sürü o yazmayı oradan almışlar ve şimdi Bibliothèque Nationale'da.
Ne zaman ama Napolyon'un
Ama, ama on, on,
Napolyon zamanı herhalde.
zamanında mı yoksa daha sonra mı?
onu, onu o kadarını bilmiyorum.
O kadar bilmiyoruz.
Hı hı. Ama on birinci yüzyıldan kalma bir kitap.
Hmm.
Esasında çok önemli bir. Hı hı.
Ya şeyi hatırla yani El Harizmi'nin koordinatları da Strasbourg'da.
Evet, evet.
Strasbourg'daki kütüphanede duruyor. Değil mi? Ee, şeye ne zaman gidiyor Peter? İspanya'ya geçişi biraz konuşalım.
Evet.
Çünkü evet. İspanya'nın çok büyük bir...
Ama İspanya'dan öncesinde zaten başlıyor ama bir sürü şey var.
Tabii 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 ama şimdi bak ilginç olan bir sürü şey doğuda çökerken İspanya'da evet.
Orada devam ediyor.
devam ediyor ve rahmetli evet. Fuat Bey derdi ki İspanya'nın kaybı, yani İber Yarımadası'nın kaybı İslam için bir felaket olmuştur.
Evet, evet. Evet, evet.
E çünkü neden?
Şimdi
Çok net ortada. Bu taraf Moğol istilasına uğruyor, o taraf Moğol istilasına uğramıyor. Mo
Ama öteki tarafta da sürekli küçülüyorlar. Yani bir tarafı Reconquista'yı unutma.
e küçülüyorlar ama
Reconquista oluyor ve o Reconquista zamanında bir sürü şeyler yakılıyor, yıkılıyor yani. Şeyler gibi, Moğollar gibi böyle gayrimedeni herifler canına okuyorlar ama Magrib'de devam ediyor sonra.
evet, evet, evet.
Değil mi? Yani Batı, Kuzeybatı Afrika'da devam ediyor. Fakat şimdi <clears throat> tabii
Şu, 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 şunu söylemek istiyorum. Um, uh, bilim uh, Cordoba'da, yani en, en önemli merkez orada Cordoba.
Cordoba.
Uh, o, aha, evet, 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 evet.
İspanya'dan bahsediyoruz. Onu seyircilerimize söyleyelim.
O, o uh, biraz sonra uh, uh, Cordoba'da um, uh, olmaya başladı ve uh, özellikle bu uh, Emevilerin devamı oradaki.
Evet, evet.
E, evet.
Bir tarih versene. Ne zaman kımıldanmaya başlıyor bilim, felsefe? Ee...
Şimdi o, o, o araştırılıyor <coughs> ama mesela son e, senelerde e, Madelung ve Fierro tarafından e, um, kullanılan tezler var. İlk başta e, e, Maslama el-Kurtubi denilen bir insan Endülüs'ten geliyor, e, Basra'ya e, yerleşiyor ve Basra'da e, bu e, e, İhvan-ı Safa ile e, e, haşir neşir, hatta onların e, kitaplarına, ensiklopedilerine eklemeler e, yapıyor.
Aa,
Ondan sonra e, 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 Cortoba'ya dönüyor ve özellikle Medinet-i Zahra, Cortoba'nın e, yanındaki e, başkent. On, ondan sonra orada El-Hakam'ın e, e, çocuklarının e, öğrencisi, hocası e, oluyor ve bilim o şekilde e, Endülüs'te yayılmaya başlıyor. E, yani be, be, yani şimdi on, on birinci yüzyılın başlangıcı.
tarih verelim. Tarih verelim. Hah, tamam. O, o çok önemli çünkü seyircilerimizin bilme.
on birinci yüzyılın, evet, evet. Yani Bağdat'tan sonra, Bağdat, evet.
Bağdat'tan sonra Bağdat'tan sonra Kahire, Kahire'den sonra Cordoba.
Evet, evet, evet.
Şimdi burada benim bir de Peter...
Mer, mer, böyle düşünün, um, uh, Bağdat, onuncu yüzyılına kadar Bağdat tek merkez. onuncu on üçüncü yüzyılda Abbasilerin gücü çökmeye başladı, başlıyor ve daha uzak yerler önem kazanıyor ve bilim o şekilde yayılıyor.
Azalınca.
Buyi veya Buveyhi zamanında mesela bilim Meşrik'e yayılıyor. Onun akıbetinde.
Bu arada Avrupa'da hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Felaket. Yani Avrupa karanlık çağlar, bir, hmm. unutma. İlk defa on birinci hmm. yüzyılda kilise reformu biraz işin içine giriyor.
Evet.
Giriyor.
İşte on ikinci yüzyıl Rönesansı.
Sansı, üniversitenin kurulmaya başlanması.
Ondan evet, ondan sonra ama çok önemli e, Toledo'da, Sicilya'da İstanbul'da tercüme merkezleri.
Tercüme merkezleri var.
Bu sefer Arapçadan Latince'ye geçiyor.
Evet, evet. Bir ikinci çeviri hareketi
Önce
Evet.
olarak.
Yunanca'dan Arapçaya, sonra Arapçadan Latince'ye.
Arapçadan Latince'ye, ondan sonra da zaten Avrupalılar Yunan orijinalleri de bulmaya başlıyorlar.
Evet, doğru.
Onları onları da. Şimdi bu bir şeyin üzerinde durmak istiyorum Peter. Ee, bu bilim hareketleri Müslüman dünyasında e, çeşitli gruplar tarafından götürülüyor ve bu grupların ürettiği bilim de çeşitli oluyor. Mesela İsmaililer, İhvan-ı Safa, değil mi?
Aha, evet. Aha, evet.
Şimdi bu değişik e, dini istikametlerin evet. bilim üzerindeki etkileri ne? Onu ben sormak istiyorum.
Yani bana sorarsanız bu yarı gizli kalan grupların önemi çok büyük.
Hmm. Niye yarı gizli?
Bu, bu, bu kendi düşüncem. Özellikle kimya alanında, hı hı. Kimya bu, bu burada esasında ve özellikle Cabir İbn Hayyan bir kilit e, ismi olarak e, e, düşünüyorum.
Evet. Fuat Bey, Fuat Bey Cabir'i yere göre koyamazdı. Bu müthiş bir adam <laughs> derdi.
Evet, evet. E, Arapların Aristo'su e, deniyordu, diyordu.
Evet, müthiş bir adam derdi.